Merhabalar canlarım, nasılsınız? Bugün sizlere boğa burçları için haftalık bakım yapmak istiyorum. İçinizden geçenleri, aklınızda olan düşüncelerinize niyet alın lütfen. Öncesinde kanalıma destek olur, abone olur, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Evet arkadaşlar, genel anlamda bir bakımdır. Düşüncelerinizi alın lütfen. Bir bakalım ne gelişmeler var. Evet. Göze gelmişsiniz arkadaşlar. Yaptığınız bir işinizle alakalı, bir konuşmanızla alakalı burada göze geldiğinizi görüyorum. Ama öyle bir duruşunuz da var ki burada çok şeyin de üstesinden gelmişsiniz sanki. Bazı şeyler e, istediğiniz gibi gitmiş sanki, böyle göze de gelmişsiniz. Okumanızı sıkça etmeye çalışın arkadaşlar. Burada güzel bir haberle enerjinizin yükseleceğini, daha böyle emin adımlarla ilerleyeceğinizi görüyorum. İşinizle alakalı da bereket var burada arkadaşlar. Sanki kısmetli bir dönemdesiniz. Böyle kısmetler de önünüze peş peşe gelecek. Fırsatlar da var. Bu fırsatlar da önünüze gelecek arkadaşlar. Bu dönem çok güzel hissettim. Kem göz var ama üzerinizde birisi sanki sizi gözlemliyor arkadaşlar. Kıskançlık da yapıyor sanki bu işi. Çevrenizden, yakınınızdan birisi olarak da görünüyor. Bu kişi size zarar vermez arkadaşlar. Sadece ağırlık olur üzerinizde. Laflarıyla da sizi huzursuz edebilir. Bu gibi enerjilere, bu gibi insanlara karşı kendinizi böyle e, şey yapmazsanız arkadaşlar, üzerine gitmezseniz, kendinizi çekerseniz bu kişi zaten bu durumda yani delirtebilir. Siz yani burada çünkü güçlü bir duruşunuz var. O kadar güzel de bir dönemdesiniz ki göze geleceğinizde gözüküyor burada. Evet. Bir yol var. Bu yola da gideceksiniz. Tatil amaçlı da olabilir. Bu yolla bir işiniz de olabilir ama yolun önü açık gözüküyor. Burada da bereket de var. Tebessüm var. Yani nasıl gidiyorsanız bu yola, ne niyetle gidiyorsanız önü de açık gözükmüş. Burada bir maddiyatla alakalı da bir gündem var. Ya elinizden bir para çıkacak ama bu çıkacak yerde arkadaşlar sanki çıkması gerekiyor. Yani sizin olan bir işinizle alakalı sanki bu para. Ee, bunun arkası da aydınlık. Hani bu para çıkıyor elinizden ama arkasından da geleceği de gözüküyor. Hani buradan kısmet de gelecek. Bu şekilde de gözükmüş. Evet. Aklınızdaki kişiyle alakalı güzel gelişmeler var. Burada görüşme var. Sıkıntınız varsa bu kişiyle konuşup bir araya gelip çözeceğinizi görüyorum. Biraz inatlaşma, biraz kıskançlık enerjisi de var burada arkadaşlar. Ama bu olayları yavaş yavaş da olsa üzerinizden atacağınızı, bu gibi şeylerin sizi kuvvetlendirdiğini, hani biraz da zaman geçmişse bu beraberliğinizle alakalı Yani bazı şeyleri fark etmiş aklınızdaki kişi. E, sorunları yaşaya yaşaya da birbirinizi çözmüşsünüz sanki arkadaşlar. Bundan sonrası için de biraz dikkat edeceğinizi görüyorum. İnşallah diyorum. Burada karınca çıkmış. Karınca berekettir. Niyetiniz ne varsa bunun olacağına dair bir işarettir. Hani böyle kısmetli bir dönemdesiniz. E, çok sevineceğiniz olaylar olacak arkadaşlar. Aklınızda almak istediğiniz bir niyetiniz varsa ev olabilir. Ee, hani hepinize göre değişecektir arkadaşlar. Ne almak istiyorsanız bunlarla alakalı görüşmeler, konuşmalar, bir şeyler gözüküyor arkadaşlar. Bir adım atarsanız bu niyetinizle alakalı arkasının da geleceğini, e, önünde açık olduğunu görüyorum. Yani başarıyla bu niyetinizi yapacağınız da burada çok net çıkmış. Ortaklama işiniz varsa bir kişiyle alakalı bunu çok iyi düşünmeniz gerekiyor. Ya da bir ortaklığınız varsa memnuniyetsiz olarak çıkıyorsunuz. Bazı şeyler sanki istediğiniz gibi değil. Sonlandırma da yapabilirsiniz bu kişiyle alakalı ortaklığınızı bozma gibi. Böyle bir düşünceniz varsa da biraz zamana yayın arkadaşlar. Sanki doğru bir zaman olarak hissetmedim ben bunu. Sizin için böyle gözüküyor arkadaşlar. Uzun zamandan beri hani tanımıyorsanız bu kişiyi sorun yaşayabilirsiniz. Sizde de bu şekilde gözükmüş. Şaşırtıcı olayları üst üste yaşayacaksınız. Aklınızdaki kişiyle alakalı kırgınlığınız, dargınlığınız varsa gönlünüzü almak isteyebilir. Sizin için bir mücadeleye girmek isteyebilir. Engeliniz varsa da engelinizi bu hafta içerisinde açabilir arkadaşlar. Yakınlarınızla bir sorununuz varsa da bu sorunların da konuşulacağını görüyorum. Ya da aracı gibi birisinin aracı olup sizinle muhabbete geçeceğini görüyorum. Burada bir rahatsızlık da var sanki. Birisinin bir ziyaretine gidebilirsiniz. Ağır bir hasta olarak çıkıyor arkadaşlar. Allah şifasını versin. Bu gibi sıkıntılarda yaşayabilirsiniz. Ama beraberliklerde çok güzel gelişmeler olacak boğa burçları. Aklınızdaki kişinin size karşı düşünceleri temiz çıkmış. Sizin de o kişiye karşı düşünceleriniz temiz çıkmış. Burada muhabbetler var. Sadece kıskançlık enerjisi üzerinizde olabilir. Bu gibi şeylere de dikkat edin arkadaşlar. Hani sorun yaratmamaya bakın. Çok olayların üstü, üstünde de durmayın derim. Evet, burada bir toplu parayla alakalı bir düşünceniz var. E, yapmak istedikleriniz var. Bunlar çıkmış burada. E, bunların önü açık. E, hemen yapamasanız da bu toplu parayla alakalı ya bir işe kullanmak istiyorsunuz ya bir yatırım gibi bir düşünceniz varsa bunlar gündemde arkadaşlar, olacağını görüyorum. Önünde açık olduğunu görüyorum. Çünkü bereket, kısmet kapıları açılmış. Şanslı bir dönemde sizi bekliyor arkadaşlar. Girmişsiniz yani bu döneme. Evet boğa burçları, biraz da tabağımıza bakalım. Göz aydınlığı var.
Bir sevinç yaşayacaksınız. Fakat taşınma durumları mı var arkadaşlar bazılarınız için? Hani hep uyanları alın lütfen. Hepinize uymayabilir. Taşınmayla alakalı düşünceleriniz var. Ya bir yerlere gidip bakacaksınız e, ya da bir e, böyle bir fırsatlar elinize geçecek, değerlendirmek isteyeceksiniz. Bunun gibi konularda gündeme gelecek. Evet arkadaşlar. Burada bir kem göz var. Etrafınızda dolanan birisi var. Sizi kıskançlıkla bakıyor size. Hani böyle hareketlerinizi kıskanıyor. Aksi birisi olarak da çıkıyor. Bu iş çevrenizden de olabilir arkadaşlar. Birisine karşı e, böyle bir e, enerjiniz düşüyorsa bu iş yerinde sanki e, bu kişiye dikkat edin arkadaşlar. Böyle kendi çıkarının peşinde olarak gözüküyor. Hani böyle gözlemliyor da insanlardan da böyle açık arar gibi. Bu kişiye dikkat edin arkadaşlar. Size bir şey yapamaz ama konuşmasıyla sizi huzursuz edebilir. Muhatap edebilir yani böyle konularla, e, konuşmalarla huzursuz edebilir. Eşya değişikliği yapmak istiyorsunuz sanki, evinize bir şey mi almak istiyorsunuz ya da birisine karşı böyle bir düşünceniz mi var? Yakınınızdan birisi de olabilir bu. Ee, ya da e, yakın çevrenizden, bağınızdan birisinin böyle bir e, düğün, dernek gibi telaşınız var. Bir eşya gündemi var burada arkadaşlar. Bununla alakalı da kararsız kaldığınızı görüyorum ama alacaksınız sanki. Değişiklik de yapmak istiyor olabilirsiniz. Burada muhabbet var. Çok sık aktif bir dönemdesiniz. Görüşmeler artacak. Sıkıntılarınızın önü açık arkadaşlar. Bakın sıkıntılı olmuş olabilirsiniz. Bu, bu dönemden geçmiş olabilirsiniz ama aydınlığa geçmişsiniz burada. Rahat bir dönem sizi bekliyor. Çabuk agresifleşmeyin arkadaşlar. Bakın burada bazı olaylar çıkmış. Çevrenizden, yakınlarınızdan bazı kişilerin sorunlarını duyacaksınız. Bunlara pek e, çok karışmamaya bakın. E, çok e, konuşmamaya bakın ki bu olay size dönmesin arkadaşlar. Çünkü agresif ve sinirli bir e, konuşma yapabilirsiniz. Bir anda tepki verebilirsiniz bir şeylere. Bu anlık bir şey olacak sanki arkadaşlar. Bunu hissediyorum. Yani karışmamanızı tavsiye ederim. Burada güzel bir haberle böyle bir içinize sevinç olacak ve yola çıkacağınızı görüyorum. Enerjisel anlamda da gerçekten güce kuvvete geleceksiniz. Bir takım bir şeyleri öncesinden de hissedeceksiniz arkadaşlar. Öyle bir dönemin içindesiniz. Evet.
Birisi var burada geçmişe bakıyor. Bu kişi size karşı bir hata, bir yanlış yapmış olabilir. Aklınızdaki kişi de olabilir. Çok yakınınızdan birisi de olabilir. Sizi kırmış sanki arkadaşlar. Bu kişiyle alakalı bir görüşme var burada. Ee, size karşı bir adım olacak, yaklaşım olacak. Dinlemenizi tavsiye ediyorum. Çok pişman olarak çıkıyor. Yani arkasına dönmüş bakıyor, size karşı bakıyor. E, cesareti de yok arkadaşlar ama bir cesareti de gelecek gözüküyor. Korkak adımlarla yapacak bunu ama. Evet. Burada e, bir e, maddiyat var burada. Bir şey size doğru geliyor arkadaşlar. Bir haber var burada. Bu haberden sonra bu maddiyatın elinize geçeceğinizi görüyorum. Mahkemelik bir durum varsa, nafaka gibi bir beklentiniz varsa arkadaşlar uyanları alın. Böyle bekleyenler için söylüyorum. Böyle bir beklentiniz varsa e, sevineceğinizi görüyorum. Bu nafakayla alakalı ya da mahkemelik durumlarınızla alakalı gündemler temiz çıkmış arkadaşlar. Sonuçta yakın gözüküyor. Evet. Yıldızname yüksek. Bir e, haber var burada. Bu haber de içinizi açacak. Beklediğiniz bir haber. Yakınınızın bir sıkıntısı var sanki arkadaşlar. Evli sanki bu kişi. Kendi bağınızdan birisi olarak da gözüküyor. Bu kişinin düzeleceğini, e, sizin bu olayları bildiğinizi, birazcık da içinizin rahatlayacağını görüyorum. İnşallah diyorum. Evet, birine destek mi oluyorsunuz? Yardım mı ediyorsunuz? Bu yardımlarınız da size karşı çok o, iyi bir şekilde dönüşü olmuş arkadaşlar. Bazı işlerinizin önünü açmış. Birine karşı bir yardım yaptıysanız ya da e, gönlünüzden bir şey geçip verdiyseniz bu size kat kat geri dönmüş sanki arkadaşlar. Dua almışsınız sanki. Bu şekilde de hissettim. Evet, boğa burçları sizin de haftalık bakımınız bu şekildeydi arkadaşlar. Kanalıma destek olur, abone olursanız çok sevinirim. İnşallah her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.